Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Bugün gene keşif amaçlı, etüt amaçlı gezilerimize devam ediyoruz. Bomba video sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar burada sunak işareti. Burası bir V gibi yapılmış. Burada ne diyor arkadaşlar? Burada bir e, odaların olduğunu, bir saklamaların olduğunu sunakları görüyorsunuz. Böyle yön, böyle git diyor. Mahzen gibi vermiş. Üçgen gibi aslında o. Ben onu V üçgene benziyor. Ama üçgen diye ararsın da o V başkan bak. Nereden şimdi geleceğiz? Buradan mı geçeceğiz başkan?
Geçelim bilmiyorum.
Burası bir bomba yer değil mi? Bak. İşareti gördün mü başkan?
Görmeden geçti.
Bak. Ve orada da var sunak. Bırak yani. Gel gel sunak zaten. Gel başkan burada.
Altta var.
Bak bu ne? Kasa mı bu? Değil değil mi?
Değil.
Gel bakalım böyle başkan. Burada da var, görüyor musun? Burada başkan bak şura var ya, bak şuralar. Bak şuralar.
Evet.
Şuralarda mezar odaları var başkan. Şuralarda, altlarda.
Var var bak var.
Şu karşılarda, şu yamaçlar. Burası bir mezar odası yeri. Bir kavmin yaşadığı belli yerler. Fark etmezsen belli ediyor. Bak şunlar. Görüyor musun? Figür gibi. Bak figür. Burayı bak görüyor musun? Kumbara varmış. Mezarın hediyesi. Bak başkan.
Evet almışlar.
Buraya almışlar. Bak. Buralarda bir, biz kasa arıyoruz biz. Mezar arasak günde yüz tane mezar var.
Mezar kim açar?
<laughs> Mezar açmıyoruz.
Biz mezar açmıyoruz başka.
İlk defa da burada bir ağaç gördüm başkan. Gördün?
Ha güzel. Yazın güzel oturur.
Bunun dibinde otururuz bak.
Oo.
Hava ısınınca. Çok eski ha tarihi.
Gerçekten süper.
İşaret var mı bakalım mı bu? Bence şeylerden kalma.
Güzel bak var mı?
Oo ne güzelmiş la.
Vallahi başkan.
Dibinde otur.
Yazın ne oturulur burada ya?
Demek bu eski.
He.
En az bu var ya, ben sana söyleyeyim belki de bin yıllık.
Hayır.
Dipten fışkırma.
He.
Görüyor musun? Kayanın içinden.
Yazın ne biliyor musun?
Bak bunu var ya, bunun tohumunu kuş getirmiş başka. Ağacın dibinden çıkmış. Görüyor musun?
Doğru.
Ardıç. Ardıç değil mi bu? Ardıç.
Ne güzel la.
Ama nasıl büyümüş? Kayada olduğu için büyümüş.
Yazın ne oturulur değil mi burada?
Tabi. Serin.
Baba.
Normalde bu büyümez böyle ha. Kayada olduğu için yukarı çıkmış. Bence bu var ya en az bin, bin yıllık var.
Var çok eski.
Vay anasına be. Var mı işaret falan? Dibinde yaşamışlar sanki buralarda. Lan başkan. Vay, harbi ha. Bu özel çıkmış ha. Kuru dalı atla. Ne güzel la değil mi? Şuna bak. Bir tane ağaç bu ha.
Başkan?
He? Var mı? Aa var. Çekil hele.
Dibi dibi.
Aa var la.
Gördün mü? Gördün mü?
Ve başkan ve
Bak kayaya bak nasıl kesmişler bak. Uzun yerine bak bu yanına.
bak buraya aşağı in diyor.
Bak şöyle gidiyor.
Burayı sen dedektörle arayacaksın. Burada küp arayacaksın.
He bak bak.
Sandık aynı kesme. Ama şu benim için önemli olan bu. Bak.
Ya.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak bura kısa. Aşağı vermiş. Ne diyor? Şu kayalar oturtturma değil mi başkan?
Oturma.
Bak şurası çevirme.
He. Değil mi?
Burada hiçbir tane kaya yok. Farkında mısın? Şu bölüm.
He.
Bence burada küp var.
Evet.
Burayı bir dedektör tutuyoruz. Alan tarama. Buranın da videosu gelecek arkadaşlar. Vallahi bak görüyor musun? Keşif yaparsan bulursun. Keşif yapmazsan bulamazsın.
Kanka nerede, nereden bizi keşif yapmazsın ya?
Şu ne? Şu beyaz bir balina mı?
Balık. <laughs> Balık mı?
He?
Balina mı?
Çünkü bu mu? Bu bir figür işte, burayı getirilmiş. Bu taştan hiç yok.
Arkası ya. İki tane bak.
Bir orası yukarı bakıyor, bir de bu.
Bu yana bakıyor bak.
Bu taşlardan yok burada ama.
He. O getirilmiş bir yerden.
Buradan getir. Abi burası bence önemli.
Ağaçta çıkmış bak. Yine güzel görüyor musun orası?
Bura bence abi kazılmış zamanında. Burada işlem görmüş. Bak ben sana söyleyeyim bak. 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 Görüyor musun? Bak. Buraya bir bakacağız. Gel bakalım şu yukarıya doğru. Dereden mi gidelim?
Nereden gidelim? Üstten çıkıp gelelim.
Gel bak.
Aşağıdan gidelim. Ama şu ne güzel şu ağaç ya.
Ben bunun yazın dibinde oturacağım. Sizle de video paylaşacağım arkadaşlar.
Aynen. Kaydamayalım orada.
Aslında yazın burada mangal yapacaksın onun dibinde.
Aynen aynen aynen.
Su yok da suyu getireceğim başka. He? Su yok yani. Bu bence bu su. Burada buralarda su yok. Ee, giriş kapak.
He bak ucuna görüyor musun?
Başka sunakları orada bak şunu.
He.
Bak. Sunakları orada.
He.
Şu kapak işte. Bak.
He bak.
Görüyor musun? Bak.
Bak. Görüyor musun?
Bak. Bak nasıl sokulmuş. Görüyor musun?
Uca bak, ucun tam ucu gümüş.
Hmm. Ama bayağı da bak şu işarete bakarsan bayağı da işçiliği de iyi.
He. Çok güzel.
Ama iyi kapak yapmış burayı.
Acayip hem de.
He? Baksana burada bir giriş var. Mezar odası içerisi. Şunu kaldıracaksın, içeri gidersin.
O, aynen.
Arkadaşlar gördünüz mü işaretleri nasıl çözüyoruz, anlatıyoruz size. Başka. Gerçekten de biraz yoruldum bugün ha. Değil mi?
Ya çok gez.
Şu tepeden de orayı bir tur, ora, orası bir turumuzu yapalım, ondan sonra bitirelim gayrı.
Çık da gidelim.
Başka bir şey yok. Burayı teneke nereden gelmiş başka?
Çobanlar falan geliyorsa.
Çobandan mı dersin? Ama çok eskiye benziyor başkan bu ya.
He.
Baksana. Uçaktan falan atma olabilir mi?
Belki de.
Bir çeşit bir şey de. Değil mi?
Yani.
Aa, burada da işaretler var bak.
Hı.
Mezar işaretleri bak, görüyor musunuz?
Burası mezar, burası mezarlık alanı.
Mezarlık alanı zaten bu.
Bura değil mi?
Hmm, kasa hiç bulamadım başka.
Kasa yok bak burası.
Tepeye doğru çıkar olursa olur.
Ama
Sunum yapılan yer acaba yukarıdan mı sunum yapılıyor ama aşağı doğru mezar yapılmış?
hep mezar bura.
Şimdi din adamının okuduğu yer önemli benim için. Sunum yapılan yer var ya.
Yukarıdan yapar aşağı değil mi?
Tabii o mezarın yanındaki sunağa bakma. Tamam mezar yanında olur da. Hani halk, halk toplanıyor ya. Halkın toplantığı yer, yer var ya.
Evet.
Orası önemli bizim için. Sunum yapılan yer. Gel ya şöyle çıkak yukarı doğru. Ama harika güzel buralarda. Çok mezar odaları, mahzen odaları var başka. Gayrı ben kasa aradığım için Çok önemli işaretleri, mezar odalarını gösteriyorum, farkındasın. Baksana başkan. Şuna bak. Şunun mezarı kimin nasıl kaliteli bak, görüyor musun odası?
Manzara bura bura.
Sunağa bak. Görüyor musunuz arkadaşlar bak.
Bu yanda bura. Bu yanda mı?
Murç. Hem de burada başkan hemen giriş ha. Şunu kaldır. Ha mı? Şunu kaldır.
Aa.
Şunu kaldır hemen altta. Yeter, alan taramayı tut. Alt. Kasa yok başkan ya hiç burada.
Kasa yok burada hiç.
Bu halklar hiç kasa yapmamış mı buralara ya?
Burada kim yaşadı ki burada?
Vallahi üç tane kavim diyorlar başkan burayı için. Ermeni de yaşamış. Ama kısa, kısa dönem mi yaşamış? Roma, Bizans da geçmiş buradan. Osmanlı da varmış da Osmanlı böyle işaretler yapmamış. Gel gel. Bulduk bir tane yer bak, önemli bak. Burada kasa bulursak buluruz. Gel bak. Bulamazsak şansına karı başka. Heh. Gel, almış hediyeler. Sunum yeri buramış.
Aa.
Gördün mü? Bak. Bak şu hayvana bak. Hayvan figürüne bak. Gel. Bu ne sence, ayı değil mi?
Ayı.
He?
Kafayı yukarı ayı.
Ayı değil mi?
Evet.
Bak şuraya bak. Ayı. Bak yukarı bakıyor. Yukarı git diyor tepeye bak. Gözüne bakın arkadaşlar ayının. Bak. Harika la. Ne yapmış ama, ne tıraşlamış la.
Aa.
Arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, görüyor musunuz işareti? Gözüne bak. Gözünün orijinalliğini bir görün arkadaşlar. Görüyor musunuz? Zirve adamı neler buluyor? Arkadaşlar batarya bitti. Bak başkan burada da bir kaplumbağa kafası çıkmış. Gördün mü? Kara kaplumbağası.
Hı hı.
Ama buradaki de bu ayı. Ayı ne diyor? Gözleri falan burada güzel. Şurayı gördünüz mü arkadaşlar? Bak başkan. Ne diyor burada? Bak.
Ben buradayım diyor.
Kasayı görüyor musun arkadaşlar? Bak tekerlecik. Ayı ne demek? Sırf altın demek. Görüyor musunuz? Bak tekerlecik iniyor. Şurada. Bak bak.
Evet.
Şurayı vur. Sert. Bak ses çıkar bak. Burayı vur. Görüyor musun?
Tok tok ediyor.
He? Ama başkan ağzına bak ya. He?
Ayı demek altın demek.
Abi muntazam bir işçilik ya. Şuna bak başkan kameradan ya. Ya böyle bir güzel bir işçilik olamaz başkan ya. Şuna bak ya.
Gerçekten ha.
Ya diyor ben buradayım. Zirve adamı diyor değil mi?
Evet.
Yukarı doğru devretliyoruz. Bu videolar gelecek. Evet bunu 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 gösterdim ya başkan, burada sunum yapılmış diye. Bunu gösterdim burada. Daha ayıyı oradan gördük. Buraya geldik. Burada da kasasını gördük.
Evet.
Ben dedim ya bak kasa vardır dedim. Sunum yerinde gördün mü? Aşağıda arasan bulamıyorsun.
Aşağı, aşağıda yoktu kasa.
Tabii işte din adamı buradaymış. Bak halk burada toplanıyormuş.
Ha. Ha.
Burada sunumlar yapılıyormuş. Orada büyük sunu, sunu çanağı var. Bak gel buraya şimdi. Buralarda sunu çanakları vardır. Bak dediğim doğru. Din adamı neredemiş başkan biliyor musun? Bak şuradaymış.
O ta tepede.
Burada bak burada şeyleri gördün mü bak sunakları.
Ha.
Bak gördün mü sunumlarını?
Doğru doğru.
Kanala bak aşağı veriyor. Din adamı kesme nerede? Dur. Şuraya atlayayım, ne atlarım ya ben. Kesmeyi gördün mü orada?
Evet.
Üstteymiş adam, buradan okuyor. Sen oradan bu yana gel.
Buradan okuyor, orada iki tane göz. Ayı nerede başkan?
Ayı aşağıda.
Aşağıda. Alt nerede? Burada. Değil mi?
Evet.
Burada sunumlar yapılıyor. Sonra mezar odaları şöyle vadi aşağı doğru. Başkan. Gördün mü? Buranın bile haritasını çıkardım.
Bak bak.
Aha şu da figür. Başkan. Al.
Evet.
Bak. Bak. Hepsi de sunum yerinde çıktı figürler, görüyor musun? Aşağıda hiç yoktu. Sadece sunak vardı. Ben ne dedim sana? Gel bakalım nereye gidecektik başkan?
Yukarıda aşağıda inek gidelim.
Yukarıdan aşağı edeceğiz. Gel mi? Gel bakalım. Buraya ayıyı alacağız, açacağız. Yerini biliyor zaten sonda. Şu tepeyi inceleyip ineceğim hani. Ayı böyle bakmış yani.
Evet.
Ayı bu yana bakıyor arkadaşlar. Kafası. Gideceğiz orayı inceleyeceğiz. Orada videomuzu bitiririz. Ama güzel bir an abi bak burada da bir tane ağaç çıkmış.
Evet. Sadece bir tane çıkmış değil mi?
Armut mu?
Evet.
Kuş getirmiş diyor demek abi. Burada ağaç yetişmiyor başkan ya.
Yetişmiyor.
Bir de yukarıda bir ardıç var ya. Ha bir de burada büyük var bak. Belki de bunlar diyorum o zaman kavimlerden kalma bu ağaçlar diyorum ben. Burada meşe meşe yetişmiyor, farkında mısın? Bu bölgede.
Hiç, hiç ağaç yok ya.
Hı. Ama iyi mantar yeriz ha buralarda başka.
Evet, mantar çok olacak.
Biraz daha toprak ısınsın. Oo, bu bir figür başka.
Sunakta mı?
Aha kasa. Al sana kasa ayı. Ayı sana niye bakarmış orada?
Ya.
Ayı orada. Al.
Kasa burada.
Kasa burada. Al şu. Şu ne figürü başka? Surat. Bir şeye benzettim ben bunu. Sen niye benzettin bunu?
Dur bakayım şuraya bakayım bir.
Bu var ya. Abi bu bir şeye benziyor ya. Kulaklar var. Yılan kafası mı başkan bu? Büyük. Yılan kafası da değil ya.
Tuhaf bir şey ya. Ben, her şeye benziyor.
Bak şu. Başkan burada sunaklar var. He? Bak sunaklar var burası. <clears throat> Şu kasa değil mi şu?
Kasa o.
Şura açılacak. Bak kapatılmış kayayla şu. Geçen bir tane bir yer açmıştın ya kaplumbağa tipinde.
Evet. Kap, kat kat olan.
Kat kat. Bak.
Ha.
Gördün mü? Bu da güzel.
Çok güzel.
Buna, buna da bir cihaz tutalım, içi dolu mu değil mi? Ama baksana bak. Aynı kaplı, kaplumbağa ya. Kat kat kaplumbağa.
He. Baksana bir üstünde yatıyor.
Bu çiftleşen değil mi?
Üstünde yatıyor bak.
Şunu niye oraya koymuş? Bunu çekemeyiz değil mi? Kalsın ama biri mi görülüyor? Çekebilir mi?
Oynama oynama. Çekerim de oynama.
He?
Çektirsin çekeyim.
Kaplumbağaya bak. Bak. Kesmeye bak şurada.
Evet.
Bak. Görüyor musun? Bak bu üstüne yapıştırma. Çek la bir görüntüleyeyim de.
Dur bak.
Şunu biri koymuş ya.
Bunu biri koymuş değil mi? Çekilmez mi?
Abo.
Bırak çekilmez. Bırak.
Gerçek mesela.
Mali, he? Malinayla değil mi?
Bayağı gömülmüş içine.
Mahsus o oru gözükmesin diye yapmış.
He.
Arkadaşlar gördün mü ne figür yakaladım değil mi? Kafaya bak. Şuraya bak. Yapıştırmaya bakın. Arkadaşlar ya. Vallahi. He, orayı gözü bile yapılmış kaplumbağanın la. Murç gibi değil mi?
He bak.
He, şu yukarıya tak tak vurayım bak. Ver bana şöyle vur bak. Hmm. Burası, bura, burayı da açacağız. Cihaz tutalım arkadaşlar. Dolusa bunlar açılacak değil mi başka?
Tabii açalım. Niye açmıyorum ya?
Gel böyle gidelim. Ama ne keşifler yapıyorum ha değil mi başkan?
Yani.
Bu işaret. Aa, burada cep varmış, almışlar.
Evet.
Bak. Gördün mü orası? Şu, şu duruyor mu başka? Buna bir cihaz tutalım.
Tutalım da değil ama.
Oo, bak kesmeler orayı vermiş, görüyor musun? Ne oldu? Şu ne ya? Bu da açtı orayı bakıyor başka. Göz. Abi. Şu gözlere bak bak.
O da oraya bakın.
Bak gözler. Kafa. Bu ne bir figürü ya?
Bir kasa da orada var başka.
Bak. Ama bak gözler burada, kasa orada he.
He.
Bunun dibi kazılmış mı başka?
Yok suya.
Vallahi öyle bir işlem var.
Su akmış.
Su mu? Bu ne?
Kasayı gördün mü?
Aa, kasaya bak. Aynı bir tane göz var burada değil mi?
Ha, değil mi? Ay.
Bak. Al.
Ha bak.
Başka.
He.
Beni aç diyor ha.
Ben, aynen ben aç diyor.
Bu da oranın hediyesi ha. He?
Yani.
Tamam. Burayı da açıyoruz değil mi? Ama başkan ne biçim yapıştırmış.
Açalım tabii, niye açmayalım ya?
Bu da kaplumbağa.
He. E, şunu yerdekinin aynısı.
Oo, şuna bak, gel gel. Bu var ya. Bak bu kara kaplumbağası.
He.
Bak.
Yerdekinin he. Uçuyor.
Arkadaşlar takdir sizin. Gel. Burayı da açıyoruz. Vay, ne kap ne figür yapmışlar başkan burası. Roma mı yoksa başkan burayı Ermeni mi ya?
Karışık sanki buraya.
Ama işaretler Ermeni ile, Ermeni ile Roma'ya çok benziyor ya. Değil mi?
Karışık sanki.
Abi bir bölüm karışık bir bölüm şeydi ama orası Ermeniydi ya başkan aşağısı.
Bak hiç belli değil bu hani.
Burası vallahi hiç belli değil ya. Bura kimin aklına gelir lan? He?
Ha.
Burayı kimse gelip burayı araştırır mı burada işaret olduğunu?
Bir şey yok ki.
Bilmez ki adam.
Böyle bir şey, böyle baktığın zaman bir şey var mı?
Gel, adam gelmez burayı diyor.
Yani adam burada bir şey yok ki, neye gelecek?
İşte
Yüzeysel bakar buraya iyi diye hadi gidelim der.
ayı.
Ha.
Arkadaşlar ayı oradaydı. Oradan bu yana doğru bakıyor değil mi? Geldik burada bir hediye bulduk. O kaplumbağa da bu yana bakıyor ama.
İki tane kasa var. İki tane kasa var burada.
Ama o kaplumbağa da bu yana bakıyor daha.
Dur bari. Zaten sıra sıra çıkıyor ya.
Daha buraya geleceğim. Aha burada da şey var. Musallat taşı. Aha gel. Başka.
Oo.
Mezarlık.
Bak bu yana git diyor.
Gel bak.
Gidelim bakalım.
Musallat taşı var şurada.
Gidelim bakalım.
Abi burası tapınak la.
Tapınak, tapınak. Başkan bura.
Aman
Bura tapınak. Kafaya bak kafaya. Bak bak. Kaplumbağaya bak.
Evet.
Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl yapmış adam orayı?
Böyle bakıyor.
Kafaya bak kafaya. Burayı bir inceleyelim de. Buralarda var mı? Haç işaretlerim var, haritam var. Başkan buralar manyak ya. Oo, sunak. Başkan. Sunağa bak. Aha biri burayı kazmış. Hani kimse gelmedi diyorduk lan burayı. Ne?
Gelmişler mi?
Ana. Lan buraya gelmiş biri lan. Ne aramış lan burada? Aha. Gördün mü? Abi gelmişler burayı da.
Hadi ne yapmışlar?
Burada bir kaşık aldırmış.
Bir şey yok ki.
Bak.
Boşa uğraşmış. Vakit geçirmiş.
Bak. Burayı açmış he. Basmış gitmiş he.
Bir şey yok tabii.
Bir burayı kurdalamışlar değil mi? İlk defa bu bölgede değil mi? Burada çıbık şeyi bak başkan. Bak bak gel. Bak. Kaya.
He.
Bura boşluk. Orta toprak. Çıbık dedi ki mezar.
He.
Çevir çıbığı. Alan taramanın işte şeyleri he.
Aynen.
Hay oğlum be. Başkan buraları. Au, bu ne böyle?
Ya şuna bak hele.
Bak figürleri hiç bulamamışlar. Bak. İşarete bak başkan, şuna bak. Bu yapıştırma kasa değil mi?
Evet. Abi kasa işte.
Kasa işte. Al şuraya bak. Gel. Ay. Şuraya bak, şuna bak başkan, ne güzel.
Ya adamlar.
Görüyor musun işçiliği? Bunu aç.
Bak ne demiş şöyle.
Burasını burayı açarız.
Açarız abi.
Şurayı gördün mü?
Orada ne benim için.
Bak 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 burada var ya, buraya adam nasıl sokmuş burayı. He?
Yani.
Burasına doğru gelmiyor ama buradan patlar değil mi başkan bu?
Patlatırım onu ya. Bunu.
Burasında bence mal bak. Başkan.
Evet.
Burasında mal bak.
Kesmiş ya.
Buradan bak içeri sokmuş ya.
Hı.
Bak burada. Buna bakacağız. Adam orayı mezar diye açmış ama boşuna.
Ya o çubuğuyla bakmış boşluk ya.
Çıbık boşluk. Doğru. Bak o bura tapınakmış başkan ya. Bak.
Aa, ayı burada zaten bak.
Bak kafa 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 burada.
Çi.
Şey kaplumbağa burada.
Kaplumbağa kafası orada bak.
Orayı bakıyor zaten. Bizim işarete bak. Bizim işaret de burayı bakıyor bak.
He.
Bak gördün mü işaretleri? Bak burada bir cep varmış, alınmış başkan ama bak. Görüyor musun? Cebi gördün mü bak.
Evet.
Bak. Bak gitmiş he.
Gördüm gördüm.
Vay be sunak burası gitmiş. Bak ne kadar derinmiş. Burada almışlar. Bak, tapınağın parası var oradaymış başkan. Bak burada son noktayı vurmuş küçük. Bak.
O yana gitmiş almış.
Bu balık mı başka?
Küçük balık o.
Bak küçük balık nereye bakıyor? O şey cebe bakıyor.
Cebe bak, cebe almış.
Gördün? Almışlar. Bak burada var sunaklar, görüyor musun? Burası başkan tapınakmış ya. Buralarda var mı? Orada kaplumbağanın kafasında da var başkan şey sunak. Gördün mü burayı arkadaşlar? Bak burada da var. Tapınak başkan buraya.
Şu şey değil mi ya? Yapıştırmış.
Abi bu yapıştırma, evet bak.
Bak iki tane göz var bak.
Oo başkan gel gel. Bu kaplumbağa. Tepedeki bir kaplumbağa.
Evet.
Bu arkasındaki kaplumbağa.
Bak. Ha.
Ama bunun yükü var. Arkada. Bu.
Ha işte bu.
Bak. Büyük küçük.
Ya.
Bunun bu abi bu yapıştırma, bunu iyi fark ettin ha.
He.
Başka mal burada. Tapınağın parası aha arkadaşlar.
Gördün mü bak.
Bak. Görüyor musunuz yapıştırmayı orasını bak. Altta bak, altta bak, dilime bak başkan. Bak dilim dilim.
He gördüm gördüm. En altta da muş vurmuş bak.
Abo başkan. Mal burada.
Aynen aynen.
Burayı açacağız. He?
Açalım açalım.
Gel hadi aşağı doğru bakalım. Silah mı atıyorlar başka? He? Lan buraya kim gelmiş de bir tane ağaç var, onu, onu yakmış.
Çoban çoban. Çoban.
Affedersin şimdi. Bir tane ağaç yakılır mı ya?
Şuna bak ya başkan.
Gel bakalım şöyle. Bak.
Şuna bak ya. Şş.
Kaplumbağalar arkada, tapınağın yeri. Bak kasayı gördüm, beni aç diyor değil mi?
Vallahi yallahi vallahi var ya.
Vallahi manyak bir yer bulduk. Ha başka, aha orada bir kapıştırmam var. Şu, şuna bakalım bak orada da var, gördün mü?
Orada da var bir tane.
Başkan. Bu kasa değil mi? Baba büyük kasa bu.
Açarım onu.
Bomba.
Açarım onu.
Abav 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 abav. Başkan bu ne böyle? Açabilir mi bunu?
Açarım ya.
He?
Açarım.
Bomba bir kasa. Bu da açılacak arkadaşlar.
Açarım onu.
Neye benzettin bunu burada? Gelsene.
Yere koymuşlar görüyor musun ucunu?
He? Bu neci?
Ne bileyim yere şöyle bak hele. Yılan mı?
Hmm.
Lan kafası mı?
Kuru kafaya benziyor mu? Gözler var iki tane bak.
He.
Gözleri var orada. Bir orada bir orada. He? Ben buradayım diyor he.
Al, bir bakalım içinde mal varsa açalım.
Alan taramayla bakılacak. Bak burada kanal da var.
Bakmadan açma.
Bak buradan oraya.
Abi iyi de bakmadan açmam onu ben.
Buna bakılacak. Bunların içinde varsa olacak ama vardır bence. Niye diyeceksin? Gel buraya. Bak. Kaplumbağayı gördün mü?
Evet.
Var.
Ha, hep o işareti kullanmışlar görüyor musun?
Şu kafa. Şu neci başka? Bu, bu bence hediye varmış.
O şeye bak ya.
Bunu da almışlar. Horasan bu başka. Bu ne ya? Bu ne figürü? Başka bu tapınağa doğru bakıyor. Bu ne figürü?
He, oturmuş ayı bak, ayı.
Ayı mı bu?
Bak.
Aa, çekil bakalım şöyle uzakta. Başkan bu ayı.
He.
Ayı ayı saf altın bizim şeylere bakıyor. Yukarı bakıyor. İlk başta da derede ayı bulmuştuk başka.
Evet.
Baksana şuna. Oo, ayı ayı gel.
Gel buradan, buradan bak buradan.
Ayı mı?
Gel buradan, nasıl buradan belli.
Hani?
Bak. Gördün mü?
Aa, gözü de orada.
He.
Ayı. Ayı orada da ön tarafında hediye varmış, alınmış. Bak gel. Gördün mü onu sen? He?
Ah, almışlar mı?
Almışlar.
Murç mu bu? Murç, murç. Aha bak murç.
Murç ya, ne almaz.
Ha, tapınağa bakıyor.
Aynen vallahi oraya bakıyor.
Gel bakalım buradan bir inceleyelim. Bak buraya bakıyor arkadaşlar. Orada kasa var ya. Ayı demek altın demek ha. Of. Lan başkan bugün var ya. Ne yerler bulduk da. Yorucu oldu biraz ama değil mi?
Abi bu
Şunlarda var mı şey yok. Zaten geleceğiz buraya bir daha ya.
bölgeye bilmiyor gezecek kadar.
Şu şu diyorum. Ay, yapıştırma değil mi?
Evet.
He?
O, o da oraya bakıyor ha.
Bu da mı?
O da oraya bakıyor dişiye.
Başkan şura dikkatini çekti mi hiç senin? Bak. Duvarları görüyor musun?
He.
Bak şunu.
Yapmışlar yapmışlar bütün.
Bak bak. Bir, iki, üç şöyle geliyor. Bak kayalara bakın bak. Bak görüyor musun? Bak şunlar da aynı oradan geliyor.
Sanki sanki bölmüşler değil mi?
Burası işte tapınakmış burası böyle bak. Görüyor musun? Bura bölünmüş, çevrilmiş görüyor musun?
Ha.
Bak şu kaplumbağa değil mi?
Evet.
Şu yapıştırma değil mi?
Yapıştırma.
Bu. Al sana kasa işte. Al yavrum burada diyor sana. Kat kat geçenkinde.
Vallahi. Evet.
Görüyor musunuz orasını? Ben bunu patlatacağım abi. İstiyorum ben bunu. Sen?
Ben de istiyorum bunu, bırakır mıyım ya?
Bunu ben istiyorum. Bak sunağı var burada başka.
Evet. Buraya bak.
Ama ne yapışmış ya değil mi? Ama bu, bu da bir figür ha.
Hep oraya bakıyor ama.
Çiftle bunu da başkan. Kaplumbağalar üst üste çiftleşiyor sanki ya.
Hep burası.
Orada da aynıydı.
Orada da aşağıdaki de aynıydı.
Bak burada da aynı, şurada da aynı. Ama abi çok horasan yapılmışlar ya. Şurayı bak. Bunlar açılacak. Şunlar hep sırayla ha. Farkın, farkında mısın? Duvar. Tapınak nerede? Bak işaretler başkan.
Evet.
Görüyor musun? Böyle gidiyor. Tapınak orada. Gördün mü?
Geç şuraya gidelim.
Of gel. Burada çok diken var başkan. Keven mi diyorum bunu? Bu bir de bu uzun keven değil mi? Çok dalıyor adam ha bu.
Bu Türkiye'de de vardı lan işe gittiğimizde.
Ee, geçen sene Siirt'e mi gitmişti?
Evet, Siirt'te de vardı aynı yer tepede.
He. Vallahi. Başkan şu ne? Buralar hep kesme. Şu kaplumbağa mı o? Bak gel gel. Orada he? Koca kafalı var ya. He?
Gel gittim.
Başkan al sana sunak.
Balık o.
He?
Balık.
Bunu balık mı?
Balık balık. O yandan bak. Bu ön tarafa bak, yukarıya bak.
Aa, balık bu. Balık başkan, gözü de var burada.
Yeme balık işte sana.
Ee, yukarı şeye bakıyor da tapınağa doğru gidiyor değil mi?
Evet. Hep, hep o yana bakıyor, hep figürler.
Ama burada bir yapıştırma değil mi bu? He? Yok. Şu o yok. Tapınağa bakıyor. Ayı da orada başkan.
He.
Abi. Ayı orada bak.
Evet.
Vallahi var ya ne yerler bulmuşuk biz ya böyle. He başkan?
Hayır gel gidiyoruz hadi. He?
Gidelim.
Buraya baktın mı hiç? Şunlara baktın mı? Bunlar başlangıcı bunlar bak. Bunlar bak bak. Bu kaplumbağa değil mi? He?
He, bu işaret kullanmışlar kaplumbağayı ya.
Abi. Şşş.
He.
Ayağına kadar yapılmış abi.
Vallahi bak.
Bu kaplumbağa abi, kafasına bak. Şurayı kesmesine bak. Bak. Başkan bunun altında para var lan.
Var değil mi?
Lan kaplumbağa gelsene. Baksana kesmeye. Şuraya bak gel gel. Orasına bak.
Ha.
Kalkmaz mı?
Kalkar.
He?
Kalkar ne kalmaz?
Gel gel. O bu başkan içinde para. He?
Kaldırır bize.
Tamam buna bakacağız cihazla. Abi gel bakalım. Sen bakar ol. Bak kasa var mı buralarda? Kaçırma gözünde. Bak kasa bak bana. Aha. Buralar önemli noktalar bak. Aha orada da var kasa bak kaçırdık. Gördün mü?
Aa.
Bak.
Evet.
Kasa. Sen ona bak bak kasa mı şu? Evet burası da kasa başka. O ne figürü? Kasa mı o?
Bu yapıştırma da.
He? Cihaz tutmadan kasa diyemem de bakayım şuna. Yapıştırma bu.
He.
Oo. Büyük ama çok başkan bu ya. Şunu gördün mü?
Gördün de işte.
Burcu var burada bak. O büyük ya. Ona bir cihaz tutacaksın ama tamam mı?
Şöyle çek de bak şimdi.
He? Başkan bura nasıl? He?
Bir tane rahat konuşuyor.
Bak oradaki figürler de başkan bak gördün mü? Şu oradaki figür de oradaki bir yer vardı yani kaplumbağa.
Evet.
Bak şu o yanı bakıyor. Bir tane geri kalan hep tapınağa bakıyor.
Aynen.
Deredeki ayı da bu tarafa bakıyordu. Buradaki ayı da tapınağa bakıyor. Bizim arayacağımız yer orası. O yapıştırma bence yukarı bakıyor o da. Şuna da bakalım da bitirelim. Bakalım işaret var mı? Son, son kaya konulmuş burayı. Bakalım. Bu figür. Görüyor musun? Nereye bakıyor?
Yukarı bakıyor.
Tapınağa bakıyor. Evet. Arkadaşlar kesmeleri görüyor musunuz?
He, yukarı git diyor.
Burası yön vermiş. Yukarı git diyor. Küçük bir tane yer var. Buranın videoları gelecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.